Merhaba, işitme cihazınızı nasıl korumalısınız? İşitme cihazınızı serin, kuru bir yerde muhafaza ediniz. İşitme cihazınızı gece yatarken kulağınızdan çıkarıp pil kapağını açık bırakınız. Cihazınızı kullanmadığınız durumlarda nem alıcı kutusunda muhafaza ediniz. Cihazınızı, pillerinizi çocuklarınızın ulaşamayacağı yerlerde saklayınız. İşitme cihazınızı aşırı sıcakta bırakmayınız. Cihazınızın ıslanması durumunda saç kurutma makinesi veya ısıtıcı üzerinde kurutmayınız. Cihaza yağ, sprey sıkılmamalı. Herhangi bir sıvı ile temizlemeyiniz. Cihazınızı ter, yağmur, banyo gibi rutubetli yerlerden uzak tutunuz. İşitme cihazınızın en büyük düşmanları su, ter ve nemdir. Ter asit içeriği olduğu için daha tehlikelidir. Bu olumsuz etkileri azaltmak için cihaz her çıkarıldığında kuru bir bezle silinmeli, mümkünse bakım ürünleri kullanılmalıdır. Cihazınıza yılda bir kez bakım yaptırmalısınız.